Bir daha bulayım da.
Geçen aradım, ulaşamadım sana. Geçen sana nasıl sıkıştım bilmiyorum.
Hı, böyledir.
Birlikte e, tatilimi doğa gezileri yaparak değerlendirmek istedik ve burada da e, yine bir yürüyüş yaparken dağ keçilerini görüntüledik. E, bunlar doğal ortamında görüntülemek e, büyük bir başarı bizim için. Ayrıca e, Şarkışla'nın doğal ortamını da e, keşfetmeye başladık. Bir sürü yaban hayvanı görüntüledik. E, sırada vaşak görüntülemek istiyoruz. Dağ keçilerini doğal ortamında görüntülemek bizim için büyük bir zevkti. Ayrıca e, yaklaşık on beş e, haneden oluşan bir sürüden sürüydü. E, Şarkışla'nın doğal ortamının bu kadar geniş olduğunu bilmiyordum. E, gezilere devam ederek daha çok hayvan görüntüleriz. Dağ keçilerini dağın zirvesinde görmüştük e, ve görüntülemek için drone kaldırdık. E, yaklaşık on beş tane falandı dağ keçileri. Daha da artarlar. E, doğada böyle canlıları görmek benim gibi birçok insan da mutlu eder. Ayrıca avcıların da bu, bu tür e, nesli tehlikede olan hayvanlara karşı hassas davranmalarını istiyoruz. E,
Evet, aynen, biraz kısa tuttum orayı, şey yapmasın diye, biraz daha resimler büyük.